Bugün elimizde epey düşündürücü bir metin var. Sabahattin Turan'dan Serbest Atık. Sizin de dikkatinizi çekmişti, üzerine konuşalım istedik. Gerçekten de ilk bakışta basit gibi dursa da çok katmanlı bir konu.
Evet, kesinlikle bu serbest atık kavramı insanı hemen yakalıyor, değil mi? Metinde zaten çok tanıdık manzaralarla başlıyor. Hani hepimizin gördüğü şeyler. Kaldırım kenarında unutulmuş bir torba ya da rüzgarda uçuşan o başıboş poşetler, mazgala sıkışmış bir plastik şişe filan.
Hı hı. Evet, günlük hayattan kareler.
Aynen. İşte metin bunları bir sisteme ait olmayan, hani disipline girmeyen taşkınlıklar, fazlalıklar olarak tanımlıyor. Sanki ait olduğu yerden o torbadan taşmış gibi.
Başta sıradan çöp gibi duruyor ama metin hemen işin rengini değiştiriyor. Diyor ki bu sadece fiziksel bir şey değil. Bu bir haleti ruhiye, yani bir ruh hali.
Kesinlikle bir varoluş biçimi adeta.
İşte biz de bugün tam buraya odaklanacağız. Bu serbest atık dediğimiz şeyin sadece çöp kutularıyla değil, toplumla, doğayla, hatta kendi zihnimizle nasıl bir bağlantısı var, onu anlamaya çalışacağız. Hazırsanız dalalım mı bu konuya?
Memnuniyetle. Metin zaten en başta söylüyor, serbest atık dediğimiz şey sadece o poşet, o şişe değil. Aslında her dönemin, her şehrin, hatta belki her birimizin içinde taşıdığı bir fazlalık duygusu var ya.
Hı hı.
İşte onun bir yansıması bu. Yani o kaldırımdaki yırtık poşet aslında çok daha büyük bir hikayenin minicik bir parçası.
Şehirlerin tarihiyle de bağlıyor hatta, değil mi o çöp yönetimi meselesi?
Aynen öyle. Düşününce şehirlerin tarihi biraz da atık yönetimi tarihi gibi. İşte Antik Roma'daki o kanalizasyonlar, Osmanlı'daki gece bekçileri, çöpleri toplayanlar, bugünün sıfır atık hedefleri, hepsinin altında yatan şey aynı aslında.
Evet.
Bir düzen kurma çabası, o kaçınılmaz fazlalığı kontrol etme, ehlileştirme isteği.
Ama metnin altını çizdiği kritik bir nokta var. Hiçbir sistem mükemmel değil. Yani her sistem diyor, doğası gereği dışarı taşan bir fazlalık üretir. Serbest atık da tam bu işte.
Tam olarak o. Sistemin kontrol edemediği, denetimden kaçan, sızan parça, hani o biriktirilen, yönetilen atık değil de, o çatlaklardan sızan, ummadık yerde karşımıza çıkan kısım.
Değil, evet.
Metindeki o yırtık torba metaforu bu yüzden çok güçlü bence.
Çok iyi anlatıyor gerçekten. Sanki şehir o yırtık torbayla bize şey diyor. Yetti artık, taşıyamıyorum bu kadar fazlalığı, bir yerden patlak veriyor işte.
Kesinlikle. Ve metne göre o her bir serbest atık parçası sadece bir nesne de değil, bir semptom aynı zamanda.
Nasıl yani?
Şöyle ki, sistemdeki bir eksikliği, bir aksamayı, belki bir ihmali gösteriyor. Yani o torba neden orada unutuldu? Ya da o plastik neden mazgalda? Bunlar sadece lojistik sorular değil.
Anladım. Sistemsel sorunlara işaret ediyor.
Aynen. Roma'nın kanalları da taştı zamanında, Osmanlı sokakları da kirlendi. Bugünün modern tesisleri de yetersiz kalabiliyor. Demek ki bu fazlalık üretme ve onunla başa çıkma mücadelesi sanki kurduğumuz her düzenin bir parçası, kaderi gibi.
Bu fazlalık fikrinin sadece fiziksel dünyayla sınırlı kalmaması da çok çarpıcı. Metin bunu alıp toplumsal alana taşıyor. Yani toplumlar da kendi atıklarını üretiyor diyor. Burası gerçekten biraz sarsıcı.
Evet, orada sosyal atık diye bir terim kullanıyor. Kim bunlar peki? Metnin işaret ettiği gibi genelde sistemin kenarına itilenler. Hani gözden çıkarılmış, fazla bulunan insanlar.
Kimler mesela?
Görmezden gelinen yoksullar olabilir, dışlanan azınlıklar, göçmenler olabilir, işsiz kalıp unutulanlar, yaşlılar, hastalar. Yani toplumun o ana akımının dışında kalan, varlığı bir tür sorun gibi görülen kesimler.
Anlıyorum. Yani tıpkı o çöp torbasından taşan karton kutu gibi toplumda bazı insanları kendi ideal düzeninin dışına itiyor, onlara fazlalık muamelesi yapıyor.
Aynen öyle. Ama metin şunu da ekliyor ki bence önemli olan bu, bu insanlar yok olmuyor. O serbest atık gibi. Sistem onları ne kadar görünmez kılmaya çalışırsa çalışsın, bir şekilde varlar.
Bir şekilde varlar.
Kenarda, köşede, çatlaklarda belki ama oradalar. Yani görünmezlik içinde inatçı bir görünürlük hali bu. Dediğiniz gibi çok sarsıcı bir benzetme.
Sarsıcı çünkü metin de diyor ya, bu durumu sadece estetik bir sorun olmaktan çıkarıyor.
Kesinlikle doğrudan bir vicdan meselesine dönüştürüyor. Yani o köşedeki çöp yığını ya da toplumun kenarındaki o unutulmuş insan aslında bize bir ayna tutuyor.
Nasıl bir ayna?
O temiz, düzenli olduğunu iddia eden sistemin aslında ne kadar ikiyüzlü, ne kadar kusurlu, ne kadar yetersiz olduğunu gösteriyor. İfşa ediyor adeta. Ve aynı zamanda o dışarıda bırakılanların, o fazlalık sayılanların sessiz çığlığını taşıyor sanki. O atık orada sadece durmuyor yani. Bir hikaye anlatıyor, bir rahatsızlık veriyor, bir soru soruyor bize.
Peki bu fazlalık dışarıda kalma meselesi doğayla insan ilişkisine nasıl bağlanıyor? Metin orada nasıl bir ayrım yapıyor?
Orada ilginç bir karşıtlık kuruyor aslında. Önce doğanın kendi döngüsüne bakmamızı istiyor. Doğada atık diye bir şey yok bizim anladığımız manada.
<laughs> Nasıl yani?
E düşünün, düşen yaprak çürüyor, toprağa karışıyor, onu besliyor. Kuruyan ot başka bir şeye yer açıyor ya da yem oluyor. Ölen bir hayvan, onun bedeni bile başka canlılar için yaşam kaynağı oluyor. Yani doğanın döngüsü, metnin dediği gibi tamam, her şey bir şekilde sisteme geri dönüyor. Fazlalık yok.
Anladım. Kendi içinde mükemmel bir geri dönüşüm var. Peki insan İnsan yapımı atıklar ne oluyor bu durumda?
İşte orada işler karışıyor. Metin diyor ki bizim ürettiğimiz atıklar, özellikle sanayileşme sonrası ortaya çıkanlar, plastik, metal, kimyasallar falan doğanın bu döngüsüne tamamen yabancı.
Yabancı mı?
Evet, hani metinde geçiyor ya, plastik doğanın diliyle konuşmaz veya metal taşın sabrını bilmez gibi ifadeler.
Evet, çok şiirsel ifadeler.
Şiirsel ama çok doğru. Bunlar doğanın binlerce yılda geliştirdiği yöntemlerle çözemediği, sindiremediği maddeler. Bu yüzden birikiyorlar. Toprakta, suda, canlıların içinde. Adeta doğanın vücuduna saplanmış yabancı cisimler gibi kalıyorlar.
Bu durumda insanın döngüsü hep yarım kalıyor o zaman. Üret, kullan, at ve unut ya da unutmaya çalış.
Aynen. Ama doğa unutmuyor işte. O tek kullanımlık şişe, o paslı teneke kutu yüzyıllarca kalabiliyor. Doğanın sindiremediği, döngüsüne katamadığı inatçı bir fazlalık onlar. Bu da bizim doğayla kurduğumuz ilişkinin ne kadar tek yönlü olduğunu gösteriyor. Alıp kaçıyoruz sanki.
Sorumluluktan kaçış gibi biraz.
Tam olarak öyle. İşte o at kısmı aslında bir son değil, sadece sorumluluğu başkasının, doğanın üzerine yıkma çabası. Serbest atık da bu kopukluğun, bu sorumsuzluğun bir sembolü haline geliyor.
Buraya kadar fiziksel, toplumsal, doğal boyutları konuştuk. Ama metin bir adım daha ileri gidiyor ve bu serbest atık fikrini alıp bizim zihnimize getiriyor. Yani sadece sokaklarımızda değil, kendi içimizde de atık biriktirdiğimizi söylüyor. Bu nasıl oluyor peki?
Ona da zihinsel atık diyor metin. Nedir bu peki?
Tıpkı fiziksel atıklar gibi zihnimizin de işleyemediği, sindiremediği, bir yere koyamadığı şeyler aslında.
Ne gibi mesela?
Mesela unutmak istediğimiz ama unutamadığımız o kırıcı sözler, yüzleşmekten kaçtığımız anılar, bastırdığımız öfke, keder gibi duygular.
Hı hı.
Ya da işte ifade edemediğimiz arzular, takıntılı düşünceler. Hani zihnimizin bir köşesine attığımızı sandığımız ama aslında orada usul usul biriken her türlü fazlalık.
Vay canına. Çok ilginç bir paralellik bu. Yani zihnimiz de adeta bir şehir gibi kendi fazlalıklarını üretiyor ve bunları bilinçaltının derinliklerine, çöp kutusuna atmaya çalışıyor. Aynen öyle. Ama tıpkı ağzına kadar dolup taşan bir çöp kutusu gibi bu zihinsel atıklar da orada uslu uslu durmuyorlar tabii.
Durmuyorlar mı?
Hayır. Metin diyor ki bilincimizin o kuytu köşelerinde dolaşıyorlar, zaman zaman hiç beklemediğimiz anlarda yüzeye çıkıyorlar.
Nasıl çıkıyorlar?
Gündüzleri bastırsak bile gece rüyalarımızda karşımıza çıkabiliyorlar ya da bir dil sürçmesinde, ani bir duygu patlamasında Tıpkı o mazgala sıkışmış plastik parçası gibi en olmadık anda belirip bizi rahatsız edebiliyorlar.
Metindeki şu ifade çok güçlüydü. Hiçbir hafıza tamamen temiz değildir.
Evet, evet, çok çarpıcı değil mi? Her birimizin içinde diyor metin, mecazi anlamda bir çöp torbası var. Ve o torbadan er ya da geç bir şeyler sızar, taşar, kaçınılmaz olarak.
Bu da aslında insanın içsel sistemlerinin de dışsal sistemler kadar kusurlu olduğunu, fazlalık üretmeye yatkın olduğunu gösteriyor. O mükemmel kontrol yanılsamasının ötesine geçiyor. Hepimizin içinde bir şeyler var, yönetemediğimiz, taşan.
Kesinlikle bu fikir hem biraz rahatsız edici, kabul edelim.
Evet.
Ama bir o kadar da gerçekçi. Çünkü o mükemmel benlik, tam kontrol gibi ideallerin ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor bize. Tıpkı hiçbir şehrin pırıl pırıl olamayacağı gibi, hiçbir zihnin de tamamen arı olamayacağını kabul etmek demek bu. Serbest atık bu bağlamda sadece dışımızdaki değil, içimizdeki düzensizliğin de bir işaret oluyor.
Peki, tüm bu farklı boyutları, fiziksel, sosyal, doğal, zihinsel bir araya getirdiğimizde Sabahattin Turan'ın metninin bize fısıldadığı ana mesaj ne oluyor sizce? Bütün bunların birleştiği nokta neresi?
Sanırım en temel mesaj şu. Hiçbir düzen, hiçbir sistem mutlak ve kusursuz olamaz.
Olamaz. Her sistem doğası gereği bir fazlalık, bir artık üretir ve bu fazlalık ne kadar üstünü örtmeye çalışırsak çalışalım er ya da geç bir yerden patlak verir, görünür olur.
İster şehir yönetimi olsun, ister toplum, ister kendi zihnimiz.
Fark etmez. Kural bu gibi sunuluyor metinde.
Ve bu gerçekle yüzleşmek atıkla ilişkimizi de değiştirmeli galiba. Yani sadece çöpü daha uzağa götürmek, daha iyi saklamak yetmiyor.
Yetmiyor. Metin tam da bunu eleştiriyor aslında. Hani çöpü torbalayıp kamyonlarla gözden ırak yerlere göndermeye alışkanlığımız var ya, bu sorunu çözmüyor diyor.
Evet.
Sadece yerini değiştiriyor. O fazlalık yok olmuyor ki. Sadece bizim görüş alanımızdan çıkıyor ama var olmaya devam ediyor başka bir yerde, başka bir şekilde. Belki daha da zararlı bir şekilde.
İşte tam bu noktada metin bizi daha derin bir soruya itiyor sanırım. Aynen. Asıl sormamız gereken soru, bu çöpü nereye atalım değil diyor. Asıl soru, bu çöp neden orada? Hatta daha da temelde neden bu kadar fazlalık üretiyoruz?
Ya da neden bu nesne, bu insan, bu duygu bir atık olmak zorunda kaldı?
Kesinlikle. İşte bu sorular bizi tüketim alışkanlıklarımıza, üretim biçimlerimize, toplumsal değer yargılarımıza, hatta kendi içsel başa çıkma yöntemlerimize kadar her şeyi sorgulamaya itiyor.
Yani atığı bir sonuç değil de bir sürecin, bir sistemin belirtisi olarak okumak gerekiyor. Peki metnin sonundaki o cümle, serbest atık çağımızın en sessiz tanığıdır. Belki de o sessizlikte kendimizi duyarız.
Bu ne demek istiyor? Çok güçlü bir kapanış ifadesi bu.
Bence şunu anlatıyor. O göz ardı edilen, önemsiz görülen, kenara itilen fazlalıklar var ya, aslında bize kendimiz hakkında çok şey söylüyorlar, sessiz gibi duruyorlar ama.
Ama
Dikkatle bakana, dinleyene, kurduğumuz sistemlerin hem dışımızdaki hem içimizdeki zayıf noktalarını, çelişkilerini, görmezden geldiklerimizi fısıldıyorlar sanki. O kaldırımdaki atıkta kendi tüketim alışkanlıklarımızı görebiliriz. O sosyal atıkta kendi vicdanımızın sızısını duyabiliriz. O zihinsel atıkta kendi bastırdıklarımızın yükünü hissedebiliriz.
yani onların sessiz tanıklığı aslında bizim kendi iç sesimiz mi?
Bir nevi öyle, sistemlerimizin gürültüsü altında duyamadığımız gerçekleri yansıtıyor olabilirler. O sessizliğe kulak vermek, belki de kendimizle daha dürüst bir şekilde yüzleşmek demek.
Gerçekten de bu metin sayesinde basit bir serbest atık kavramından nerelere geldik? Şehirlerden topluma, doğadan kendi iç dünyamıza kadar uzandık. Ve her yapının, her sistemin kaçınılmaz olarak bir artık, bir fazlalık ürettiği gerçeğiyle tekrar yüzleştik. Hiçbir şeyin mükemmel olmadığı gerçeğiyle.
Metin bize o atığın neden orada olduğunu sorgulamayı öneriyordu ya, biz de bu derinlemesine bakışın sonunda soruyu size yöneltelim istiyoruz aslında. Sizin hayatınızdaki görünür ya da belki daha çok görünmez serbest atıklar neler olabilir?
Ne gibi mesela?
Şöyle düşünün, belki üstlenmekten kaçtığınız, kenara ittiğiniz sorumluluklar, belki söyleyemediğiniz için içinizde biriken duygular, belki sürekli ertelediğiniz o yüzleşmeler, kendi kişisel dünyanızdaki bu taşmalar, bu fazlalıklar size kendi sistemlerinizdeki hangi eksikleri, hangi gedikleri fısıldıyor olabilir?
Ya da belki hangi gizli potansiyelleri?
Olabilir, neden olmasın? Belki de metnin işaret ettiği gibi bu sessiz tanıklara hem dışarıdaki hem içerideki biraz daha dikkatle kulak vermek, kendimizi ve kurduğumuz bu dünyayı daha dürüstçe, daha derinden anlamanın bir yolu olabilir. Ne dersiniz?